Şartları sağlayan emekli kendisi yahut avukatı aracılığıyla Sosyal Güvenlik Kurumu'na otuz yıl üzeri ödenmeyen emeklilik ikramiyesi için başvuru yapmalıdır. Ee, Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılan başvuru üzerine Sosyal Güvenlik Kurumu altmış gün içerisinde menfi bir cevap verdiği yahut herhangi bir cevap vermediği takdirde e, dava açma süresi başlamaktadır. Dava açma süresi altmış gün içerisinde menfi cevabın verildiği tarihten yahut cevap verme süresinin doldurulmasıyla birlikte başlamaktadır. Dava e, açıldıktan sonra dava süreci ortalama beş ila sekiz ay arasında sürmektedir. Dava sürecinin sonunda elde edilen karar ile birlikte İdari Yargılama Usulü Kanunu çerçevesinde e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na müracaat edilmelidir. Sosyal Güvenlik Kurumu kararı otuz gün içerisinde uyguladığı ve emeklinin ödenmeyen ikramiyesini iade ettiği takdirde süreç neticelenmiş olmaktadır. Ancak Sosyal Güvenlik Kurumu kararı uygulamadığı yahut otuz gün içerisinde herhangi bir ödeme yapmadığı takdirde karar İcra İflas Kanunu hükümleri çerçevesinde infaz edilmelidir. Bunun için icra müdürlüklerine başvurularak e, icra takibi başlatılmakta <clears throat> ve e, kararın infazı sağlanmaktadır. Bu sürecin, e, tüm bu sürecin İdari Yargılama Usulü Kanunu çerçevesinde ve İcra İflas Kanunu hükümleri çerçevesinde yürütülebilmesi profesyonel bilgi gerektirmektedir. Hem İdari Yargılama Usulü Kanunu hem İcra İflas Kanunu uyulması gereken şekli kurallar ve kaçırılmaması gereken süreli e, işlemler e, içermektedir. Bu sürecin e, alanında uzman, profesyonel bir avukat tarafından takip edilmesi emeklinin e, hak kaybı yaşamaması açısından önemlidir. Zira e, bu süreçte yapılacak herhangi bir hata e, emeklinin karşı vekalet ücreti ödemesi sonucuna yol açabilir ve e, mağduriyet yaşanmasına neden olabilir.